Sanırım benim internet gitti ya. O yüzden yayın kesildi mi? Geldi mi yayın? Gencolar sorry. Benim yayın şey yaptı. Yayın gitti. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Allah Allah. Niye öyle oldu? Neyse. Hemen burayı almış mıydım ya? Dıt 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 dıt. Hemen başlasın. Garkolan gel bakayım. Oy he bunu. Bende dondu ama bilemedim neden drop hissi vermiyor. Droplu gibi değildi. Sanki böyle yayın gitti gibi oldu ya. Neyse sıkıntı yok. Yapacak bir şeyim yok şu anda. Geri geldiğine şükür ederim. Ya. B'ye basalım. Bunları yağmalayalım. İpimizi bulduk. Ha iyi. Element özü bilmem bir şey bulduk. Ama bir tane eldiven bulduk. Nice abi. Aynen drop gibi değildi yani. Yapacak bir şey yok. Belki iş yapar. Az önce kırmızı bir şey görmüşüm de neyse. Gidelim bakalım. Ama sanırım istatistikten bizi şey yapmayacak. Banlamayacak gibi. Ya istatistikten banlamayacakla demek istediğim şey kapatıp açınca işte ortalama izleyici şuydu şuydu buydu gibi şeyleri engellemeyecek sanırım. Run Roach. Gidelim bakalım. Oy. Bakalım bunlar ne? Aa.
Başta. Böyle böyle bugün böyle. Demit. Hadi bakalım. Uuu. Nice abi. Lan yağmalaya yağmalaya bunlar mı geldi ya? Geralt niye çilekeş hayrola? Dizideki olay sırasıyla pek alakası yok değil mi? Aynen, dizideki olay sırasıyla alakası oyunda aslında yok ya. Aslında yok. Ya o dizideki sırayla gitmiyor yani. Aslında dizide de Ciri'nin peşinden gidiyor. Putatapma aman diyeyim, merhaba, selamlar. Oğlum Geralt'ın hayatı sürekli birilerini aramayla geçiyor ya. O yüzden çilekeş Geralt yazdım. Adam çilekeş, adamın yollarda canavar kesiyor. Kimse de demiyor ki Geralt iyi misin? Bir de sormuyor ki. Adam çilekeş. Tam bir Türk babası tipik. Adamın kimse adam umurunda değil O yüzden.
Go, go.
Oğlum dizide kız peşine koy. O ne lan? O neydi? Dur.
Place of power. Should draw from it.
Ayı mı? Kaç level o ayı? Oğlum o ayı beni var ya. Ayı dur ayı, şunu alayım. Oy, kabiliyet puanı aldık, nice. Dizide aslında kız peşine koşmuyor da. Giderken kıza takılıyor, o ayrı. Oy ben bu ayı var ya. Oy dur bakayım, ben bununla kapışacağım. Hadi hadi. Dodge'lu Oğuz. Dodge'ladım valla. Yarı cana yarı can. Doğuş'un bu dediği şey çok iyi oldu ya bu arada. Nebahat'le kapışacağız aynen. Ben PA Station istiyorum. BC Station.
Bir ikinci kılıca geçelim bakalım. Lan dur, kılıç deyince. Aynen. Ne vurdu be? Harbi neresi çekeş? Karı kız peşinden. Yağmalama desem ama o yağmalama var da orada ayı kesiyoruz bak yağmalamak için. Şuna baksana. 3 levelim 6 level ayı kesiyorum. O yüzden. O çiğ et nice.
Place of power. Should draw from it.
Lan güç emdik ya zaten. Dur bakayım bir daha mı çekeceğiz? Bug mı bulduk oyunda? Yo. Ha, bu tamam. İkinci kere çekip şiddeti arttırabiliyormuşsun. Okey, anladım. Anlaşılmıştır.
Run, Roach.
Ayıyı anlayamadık ya. Ayı neydi? Ne değildi? Full böyle şey işaret peşinde gideceğim bugün. Ya full gitmeyeceğim de bir tık karakteri güçlendirmemiz lazım. Biraz da haritayı açalım. Ne var ne yok bakalım. Hemen bitirmek istemiyorum açıkçası oyunu. Aa, burası bizim şey değil mi? Kaç kaç burada hayalet var mı? Kaç burada?
That's it, Roach.
Bu arada çok güzel şeyler düşünüyorum. Kamerayla falan alakalı. Bunu sadece ben düşündüm. Hiç Seda'ya falan da bahsetmedim.
Something's humming. Place of power. It's gotta be.
Bahsedeceğim ama. O bir kabiliyet puanı. Very nice. Çok ya. Şimdi Doğuş bana nereye git demişti bu kabiliyet puanında. Karakter buradaydık. Tamam. Ne gibi? Şöyle bir gibi. Normalde hemen tekniğinden anlatacağım. Bildiğimiz hani DSLR kameralar var ya. SLR, DSLR. Canon 600D falan gibi. O kameralar yani şu asker kaçaklarını keseyim. Hemen şunu keseyim. Sakinleşince anlatacağım. La, bak. Oy, ne diyorsun? Bir tane okçu var. Oy. Ya bu insanları kesiş animasyonları çok güzel. Tek attım lan. Ayağınız var ya, insan kesme animasyonları çok iyi baya. Baya iyi bu arada.
Tamam şimdi. Şunları yağmalayalım, satarız tüccara. İşimize yaramaz. Ay yandım lan. Yanarsın. Ah yanarsın. Bu animasyonlar 300 Spartalı. <laughs> Aynen. Şimdi benim hemen şuraları bir yağmalayalım. Güzel. Bu arada bu oyunda sarhoş olma da var. Mesela içki içersen çok içiyoruz ya. Direkt sarhoş ediyor. Güzelmiş. Yalnız bu en sevdiğim yağmalama burası. Burada çok şey çıkıyor böyle. Bunu alalım. Ha şimdi bir DSLR nasıl anlatayım? Şimdi Elgato dediğimiz bir capture card var. Bilirsiniz, Elgato'yu duymuşsunuzdur. Bu arada ben yavaş yavaş sakince atımı sürerken bunu anlatacağım size. Nereye gidebiliriz? Burayı zaten almıştık. Şuraya gidebiliriz. Orada yoğun. At yavaş yavaş sürelim. Reyhan hoş geldin. Sarhoşken kontrol zorlaşıyor. Bir de kafan dönüyor. Hemen nasıl anlatayım sarhoşken kontrolün zorlaştığını bir saniye. Eğer envanterimde şey varsa bakalım. İyice içeceğe gelelim. İyiyecek içecek değil miydi? Heh. Mesela Ervelus. Mesela şu bir de et koyalım. Ne yapıyorsun? Hoş bulduk. Şey yapıyorum ya. Oyun. Gördüğünüz gibi. Bak şimdi. Şu içki olması lazım. Bak kafa dönüyor şu anda. Kafa 1 milyon. Yansın geceler. O kıvamdayız. Böyle oluyor. Bulanıklaşıyor. Bir sarhoşluk etkisi veriyor. Animasyonu bu oluyor. Biraz da kontrolü tabii zorlaşıyor. O tabii oğlum. Meditasyon yapalım. Aslında gündüz mü oynayalım? Azıcık daha meditasyon yapalım. Biraz geceye dönsün. Meditasyon ruhun gıdasını zenginleştirir. Biraz ruhun gıdasını zenginleştirir yalnız. Ruh bir gıda alıyor, onu zenginleştiriyor. Ruhu zenginleştirir. Oyunda bile yani. O normalde de hiç değilim biliyor musun? Öyle bir sıkıntı var. İşte oyunda normalde yapmadığımı yapıyorum. Nasıl yani mantık? La bir gece olmadı la. Aa. Tamam, ben yanlış görüyormuşum çünkü. Az önceki olayı ata bindiğimde anlatacağım. Şimdi normal bizim DSLR kameralar var. Bildiğimiz hani böyle çekim bekim şeyleri yaptığımız kameralar var ya. Meditasyon ne? İki rekat namaz kıl. <laughs> Aynen Ferda'dayım. Aha. Bu ne?
Burada birilerini yemişler. Buraya atsız girmese iyiydi. Neyse. Kurt murt var. Uy, şu an tehlikeli yerlerdeyiz. O DSLR kamerayı abi normalde bilgisayara bağlamak biraz sıkıntı bir şey. Sıkıntı bir durum. Çünkü şey yok yani. Onu görüntüyü senin kasadan direkt OBS'e aktaracak bir sistemimiz olmuyor genelde. Yani öyle bir durum olmuyor. Neymiş? Köpekmiş. Tamam, geç bunu. Burası ne? Lifguard. Öyle bir sistem olmuyor genelde ama bunu Elgato dediğimiz aletle sağlayabiliyoruz ama Elgato dediğimiz alet de herhalde en ucuz 2200. Ucuz modelleri 2200 lira. Bir de kamera alsan, hani ikinci el güzel bir kamera aldın diyelim. 1920 1080 30 FPS yayına görüntü veren. 1500 lira ediyor sana 4000 lira falan aşağı yukarı yani, böyle Elgato'yu ucuza bulamıyorsun çünkü.
What now, you piece of filth?
O yüzden bir alet çıktı şu anda ortaya. Alet 150 lira ve neredeyse Elgato'nun yaptığı her şeyi yapıyor. Hani 200 liraya alalım biz, fiyatı pahalansın. Böyle bir durum olunca da direkt senin zaten kamera para yarı yarıya düşmüş oluyor. Düşünüyorum bir DSLR kamera almayı. Düşünmeye başladım daha doğrusu 2-3 gündür. DSLR kameranın güzelliği de şu, diyafram ayarlayabildiğimiz için ya da herhangi bir renk ayarı, bulanıklık için diyafram. Hani Elraenn falan yayın yaparken arkası bulanık oluyor ya. İşte bize onu sağlıyor. Olay o.
That stench.
Ya düşündüğüm şey bu. Gidin lan şuna. Ne yapıyorsun? Ölüyorduk az daha. Laf anlatacağız diye ölüyorduk. Animasyonla yapardım ben sana onu, bir parça yeşil perdeye ben kaçıyorum, valiz arayacağım, yayın açık ama seslen duyarım. Tamamdır, görüşürüz Reyhan. Sıkıntı yok. Ya o şey yeşil perdeyle şöyle oluyor. Kaliteli olmuyor. Oluyor böyle dandik duruyor ama. Güzel olmuyor. DSLR kamerayla çok daha güzel oluyor. Ha 90 TL. Ha, bölgenin nüfusunu geri kazandırdık. Very nice. Ama yapıyoruz lan bu işi.
I ever have a son, I'll name him Geralt.
Şu kırmızıyla işaret ettiği ne acaba? Dur bakalım. Reyhan bu arada nereye gidiyorsun ya? Onu soracaktım. Kırmızı işarete daldım. Soramadım. Şu artı 6, o artı 8 Novigrad. Dönelim, bu ne? Hasarı düşmüş bir tık.
Oraya gidiyoruz. Ha iyi bakalım. İyi yolculuklar. Sevindim. Ha, burada bir demir. Çok iyi. Envantere bakalım. Bunlar nasıl? Sen şunlardan giyeceğimiz var mı? Artı 1, artı 4. Artı 3. Çizmeyi de giydik. Şey yapalım şuradan. Ha. Hala sağ kılıçta şey var ama Ankara yürüyeceğiz, geleceğim mi oraya? Yo ya. Ya yeter.
Where'd you come from? Greeting.
Yeter, yok. Ordu mordu yok.
Wouldn't mind a look at your stock.
<laughs> Hoş geç.